Hazırlıklar tamam. Hakemin işaretiyle maç başladı. Mateo Kovacic. Boşta kal. Javier Pastore. Kaleci adeta uçtu. Topu geçirmiyor. Top dışarı çıkıyor. Taç.
Rakip yerleşmeden kullanmak istediler taç atışını.
Cristiano Ronaldo. Atak devam ediyor. Oralardan bir şut çıkabilir. Ronaldo adamından kurtuldu. Pastore. Jesus Navas. Pas güzel yere gidiyor. Topu ağlarda gol! Topu ağlara güzel gönderdi ama savunmanın arkasında yakalandı. Offside.
Offside olduğu açık, tartışmaya gerek yok.
Ronaldo. Kaleci topu elleriyle kontrol etti. Jesus Navas. Rode. Ferland Mendy. Savunma pas denemesinde çok iyi araya giriyor. Orta. Drinkwater. Vincent Aboubakar. İyi bir müdahale. Topu kapıyor. Danny Drinkwater. Pastore. Tehlikeli geliyorlar. Şutunu atıyor. Üstüne bir karış üzerinden top avuta gidiyor. Fatih. Gareth Bale. Danny Drinkwater. Navas. Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi.
Zambrotta. Sebastian Rode. Kaka. İyi bir kontrol. Güzel hareket, iyi pas. Abubakar. Bir şut denemesi. Rode. Kaka. Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu. Şutunu çekti. Şimdi ceza sahasına orta. Gol gelebilir. Oyun kale vuruşuyla devam edecek. Aralarında paslaştılar. Jesus Navas. Pepe. Matip. Ronaldo. Topu orta sahada takımına kazandırdı.
There'll be at least an extra two minutes of added time.
Normal süreye ek olarak iki dakika uzatma oynanacak. Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Gareth Bale. Düdük geldi ve Old Trafford'da ikinci yarı başlıyor. İsabetli bir pas oldu. Cristiano Ronaldo, top tekrar onda. Çok önemli bir an. Sıyrıldı rakibinden.
Maçın ilk golü için güzel bir fırsat yakalamışlardı ama kaleci izin vermedi.
Oyuncuya çarpan top kornere çıktı. Güzel bir refleks. Topa dokundu. Üstten dışarı gitti. İkinci bir şans. Mendy. Kalecinin kıpırdamasına bile gerek kalmadı. Savunma çok iyi girdi araya. Topu çaldı. Top ceza sahasında. Tehlikeli pozisyon olabilir. Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Jesus Navas.
Arka arkaya güzel paslar izliyoruz. Şut! Gol! Ve kaptan attı, yelkenleri açtı.
Bazı goller vardır Murat, sadece kaptanlara yakışır. Bu da onlardan biriydi bence.
Ve maçın ilk golü geliyor. Golsüz geçen ilk yarının ardından ikinci yarı serbest vuruş kararı geldi. Çok tehlikeli bir yerden kullanılacak. Nebil sarı kart çıkıyor.
Evet, bence yerinde bir karar.
Top barajdaki oyuncuya çarpıyor. Insigne. Topun altına çok güzel girdi. Danny Drinkwater. Pas koordinasyonu harika. Rakip topu zor görüyor. Şutunu atıyor. Vurdu, gol oldu. Gol! Ve bir gol daha. Ağları bir kez daha havalandırıyor. Fark ikiye çıkıyor. Skor iki sıfır oldu. Zambrotta. Cristiano Ronaldo. Pas güzel yere gidiyor. Bir şut denemesi. Kaleci uzandı ve güzel kesti topu. Korner kullanılacak. Tehlike büyümeden uzaklaştırıyor. Savunma hücumu kesti. Korner kullanılacak. Direğin de yardımıyla top ağlarda. Bir kaleci için en zor toplardan biri. Top direkten sekti, kaleye girdi.
Kaleci köşeleri iyi bir şekilde kapattığını düşünmüştü. Direği hesaba katmamış olmalı.
Skor iki bire geliyor. Tekrar santra olacak. Colin Dagba. Pastore. Şimdi orta şansı. Yaptı ortayı. Pastore. Kaleci topa geçit vermiyor. Çok güzel uzandı. Köşe vuruşu önemli bir tehlike yaratabilir. Savunma tüm hatlarıyla kapandı ve top kalecide kaldı. Taraftarın desteği inanılmaz. Sağ süratle ilerliyor. Kaleci bu topta zorlanmıyor. Kalede tehlikeli anlar ama kaleci uçarak kurtardı.
Cristiano Ronaldo. üç dakikalık uzatma geldi.
The fourth official has indicated at least three minutes of added time.
Ronaldo.
Three minutes.
Sebastian Rode. İyi bir vuruşunu yaptı. Harika bir kurtarış. Kaleci tehlikeyi yumruklayarak uzaklaştırdı. Bu köşe vuruşu gol şansı demek. Maçta kırılma anı olabilir. Kaleci yumruklayarak çıkarıyor.